Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar plakaya dikkat edin. İsviçre'den Almanya'ya asker arkadaşım geldi. Gelirken de arabanın kenarını vurmuşlar. Hayvan sevgisi artık her yerde arkadaşlar. Bugün arkadaşlar işte İsviçre'de bakmışlar, kedi sahiplenmek istiyorlarmış. Benim videolarımdan esinlenmişler. İsviçre'de de biraz maddiyat olarak yüksek olduğu için buradan ben dün kedi buluverdim onlara. Şimdi kedi almaya gideceğiz arkadaşlar. Türkiye'dekilere biraz garip gelebilir. Adam İsviçre'den Almanya'ya gelip kedi alıp gidiyor diye. Aşağı yukarı aramız yüz seksen kilometre falan, fazla uzak değil. Ben Almanya'dayım, o İsviçre'de ama yüz seksen kilometre yolumuz var. Neyse, kedileri aldıktan geri görüşürüz arkadaşlar. Şimdi kedi almaya gidiyoruz.
Bir yere gitmez.
Evet arkadaşlar, kedilerimizi aldık. Bu benim asker arkadaşı. Bu da kardeşi. Birer tane kedi aldık onlara. Çocukların şeyini az gelir lan.
Bu iyi geldi.
<laughs>
Bize ancak bu oldu. Bu oldu.
British kediylermiş arkadaşlar.
Çok hareketli bak.
İkisi de erkek, birer tane aldılar.
Şöyle yakından gösterelim.
Hayvan sevgisi her yerde. İsviçre'ye göndereceğiz bunları Almanya'dan. Türkiye'dekiler size gülecekler. Adamlar diyecekler İsviçre'den Almanya'ya kedi almaya geldiler. <laughs>
Kedi ticareti yapıyoruz. He Alif?
Bugün sürprizlerle dolu arkadaşlar.
Kedi ticareti yapıyoruz.
Onda tutabiliyor.
Şimdi kafeslerine koyup İsviçre'ye götürecekler bunları.
Ama korkma. Böyle yap elini.
Ne?
Şöyle yap kolunu.
Değil mi?
Getir.
Nein. Hayır, yırtmayacağım.
Ne oldu kış?
Yırtma.
He?
Ne? Ne?
Ne oldu?
Aysel gel bak burada ne var gel.
Gitme. Tamam mı? Ayşe.
Tekileyle tanıştıralım bunları.
Yok oğlum.
<laughs>
Hile yer bunları.
Eine Katze. Bak. Kedi.
Arkadaşlar tırnakları kedinin felaket kesiyor. Elime baksanıza.
Aysel gel bak.
Şöyle göstereyim.
İyi bak.
Yolmuş resmen.
Gel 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 bak kediler geldi gel.
Aysel kom. Şav.
Gel. Gel sev.
Korkma.
Gel Aysel.
Gel bak bir şey yapmıyor bunlar.
Korkma Jason. Hier.
Gel gel. Gel böyle dokun.
Keine
Sev bunları. Gel bak alayım ben kucağıma. Elle. Elle böyle. Güzel değil mi?
Çok güzel.
He?
Arkadaşım da benim kız kadar kızı var. Benim videoları izliyor arkadaşlar. Oradan hayvan istemiş. Bunlar da tabii köpeği evde besleyemedikleri için kediye odaklanmışlar. Sloganımız neydi Veysi? İnsanları, insanları az, hayvanları çok seviyoruz.
Aynen öyle.
<laughs>
Ölsün bütün insanlar. Oğlum çok tüy döküyor bunlar ya.
E normal moruk, darayacağım onları.
Bu dara dara nereye kadar?
Nerede?
Güzel. İşte diğerini de üste koyalım.
İsimlerini ne koydunuz?
Daha koyulmadı.
Daha koyma. Abini bekliyor.
Bunu kaha tüy yatmış. Kafası beyaz mı diye. Tüyleri yatmış.
Gel buraya gel.
Arkadaşlar bu videoda birkaç sürprizimiz olacak. Onları da zamanla göreceksiniz ilerleyen zamanlarda.
Anne nargile içiyor muyuz?
Koyayım koyayım.
He?
Koyayım koyayım.
Evet arkadaşlar, asker arkadaşıyla beraber geldik Avrupa'ya. O İsviçre'ye geldi, ben Almanya'ya geldim.
Oy.
İstanbul Silivri cezaevinde tanışmıştık. Askerliğimizi orada yaptık.
Resmen.
Evet Veysi, İstanbul'dan Avrupa'ya nasıl bir serüven?
Güzel bir seri. Herkesi bekliyorum. Çıkın çıkın gelin gari.
<laughs>
Ne kedileri düşünce
As- Bizim askeriyenin arkadaşlar en çok dayak yiyeni, <laughs> en mukatlı insanı, her gün telefon yakalattırıyordu.
Çıkın çıkın gelin gari. Artık telefon serbest kes.
En kavgacısı bendim arkadaşlar. En mukatlısı da buydu. Telefon telefon üçkağıtçılık üzerine. Türkiye Silivri cezaevinden Avrupa'ya. Vay be. Kaç sene oldu geleli?
On.
on sene olmuş.
On şunu yat lan aşağı.
Al şu. Al al korkma.
Ben yürümeyi öğretiyorum.
Al al korkma.
O yürümeyi öğretiyor. Bari ona yürümeyi öğretiyor.
Bakın arkadaşlar gözleri de sarı bunların. Gözlerini göster bir.
Şöyle alalım.
Bak ben nasıl tutuyorum.
Şöyle.
Aysel elle.
Böyle Aysel de tutabiliyor bak.
Ne oldu?
Küçücük.
Hoppala Aysel de tutuyor bak.
Ver. Ver.
Şöyle yakından alalım.
Ben ben.
<laughs>
Ver. Ver. Oo, ne yapıyorsun lan? Üstüne yerime.
Ne bu
Bir daha yapma öyle bir şey. Hopla hopla. Bunlar nasıl o? Onlar, onlar bu düşmedi.
Hayvan sevgisini herkes aşılıyoruz arkadaşlar.
Şimdi, şimdi oynayacaklar.
Hayvanları sevmeyenler insanları sevmez diyoruz. Ve hayvanları insanlardan daha fazla seviyoruz.
Şöyle bir tavşanların yanına, tekilanın yanına da bir tur atalım. <laughs>
Ben elim tutuyor.
Evet, asıl sürprize gelelim arkadaşlar. Şimdi onu da gösterelim.
Spoiler mı verdim yoksa?
Çiftliğimizin yeni üyeleri bunlar da arkadaşlar.
Tavşan aldık çocuklar istiyor diye. Şimdilik bu kafeste daha dün getirdik. Tabi bunları yukarıda yerimiz var, oraya ayarlayacağız. Siyah olan kız arkadaşlar. Hollanda lop diye geçiyor. Cüce tavşan diye geçiyor. Erkek olan da beyaz gibi olan kırçıllı. O da cüce tavşan diye geçiyor herhalde. Kulakları kısa. Tam bilmiyorum onun cinsini. Bunları bir aile almış, evde besliyormuş. sekiz aylıklar. Evde de fazla şey yapamamış, çok kirletiyor diye sahiplendirmek istemişler. Biz de yavru almak yerine böyle evcilleşmiş aldık. Birazdan bunları da salacağız dışarıya, görürsünüz videoda. Dev Devran, bari gelin be. Gelin bir ikiniz de.
Bırak onu devrim yere bırak. Bari kucağına koy kaysınlar bana.
Bunları da ilk kez dün getirdik arkadaşlar. Bugün ilk kez dışarıya salacağız bahçeye, bakalım tepkileri ne olacak.
Yok devrim götürme onları.
Yok siz gelin de bunları, tavşanları götürelim.
Bırak onu.
Tekila. Tekila çıldırıyor arkadaşlar. Bu arada bir dahaki videomda, bu videoya yetişmez de bir dahaki videoda da tekileyi bunlarla sosyalleştireceğiz. Kediler İsviçre'ye gidecek. Kediler bizim değil de tavşanlarla tekileyi sosyalleştireceğiz. Aç kafesi de çıkartalım bunları. Hı. Orayı yukarıya doğru kaldır. Dur Devran. Evet, kaldır. Yavaş ya. Alın birer tane. Biraz aşağıya çek. Heh. Siyah olan Bari'ninmiş. Beyaz olan da Isma'nın, Aysel'in. Ha.
Korkma, korkma, korkma.
Dur ben çıkartayım onları. Evet arkadaşlar, ilk kez tavşanları da bahçeye saldık. İnşallah kaçmazlar. Gerçi kaçsa da gidebilecekleri bir yer yok. Telle çevrili. Çiftlik yavaş yavaş oluşmaya başladı arkadaşlar.
Bak bak. Bak.
Bayağı küçükler arkadaşlar. Hani olgunlaşmaları dolmuş sekiz aylıklar ama küçükler.
Bari onları da bıraksana tavşanların yanına gitme.
Hani benim Türkiye'de de tavşanlarım vardı, normal tavşanlar.
Yukarı git.
Hani yerli ırklardan. Bunların üç katıydı neredeyse. Bunlar büyümüyormuş, küçük oluyormuş. Şu siyah da çok güzel de şu aşırı bir tatlı arkadaşlar. Bunun ismi Milka. Siyahın ismi de Karamel arkadaşlar. Çocuklar koydular.
El çeksene resimlerini.
Kaldır biraz daha kaldır.
Bura bugün bayağı cıvıl cıvıl arkadaşlar. Kediler, arkadaşlar, çocuklar.
Aysel al kucağına gel.
Yakalayamaz artık alıştı.
Veysi ortam nasıl kardeş?
Ortam güzel de tekila bayağı kıskandı ona girdi.
Tekila alışkın değil paylaşmaya. Onu da alıştıracağız zamanla.
Bari yukarıya gidelim.
Bak yukarı gitmesin dedim, o yukarı gitmesin.
Tutun gitmesin yukarı.
Sonra Tekila'yı sosyalleştiririz bunlarla.
Ben şöyle fotoğrafını çek.
Tekila, kıskandın mı kızım sen? He? Senin niye her yerin toz oldu? Tekila bayağı toz olmuş, bir yerleri kazdı yine herhalde arkadaşlar. Aşırı stres şimdi onları görünce. Nereyi kazdın? Oha, tünel açmış. Dün kazmıştı orayı, kapatmıştım arkadaşlar, yine kazmış. Biraz zor olacak. Çünkü bizim aldığımız insanda da tek büyümüş Tekila. Şimdi de tek büyümüş. Diğer köpeklere karşı agresif değil ama tavşanlara karşı falan. Belki bir şey yapmıyor olabilir, oynamak istiyor da olabilir arkadaşlar ama risk atmak istemiyor. Çünkü bir kere tutsa kesinlikle öldürür yani. Çenesi çok bırakmıyor. Hayır, nine, Tekila. Şu an çocuklar da onlarla oynanınca bayağı kıskandı bu da. Kızım benim. Kızım benim. Seni de çıkartacağız sonra, tamam. Şimdi Tekila'yı da çıkartacağım da arkadaşlar bu videoya yetişmeyecek. Bir de bizim asker arkadaşı Veysi aşırı korkuyor köpekten. Nasıl arkadaşlar, ortam cıvıl cıvıl olmaya başlamış mı?
Yavaş yavaş. Hayvan nüfusu arttıkça daha güzelleşecek.
Bakın arkadaşlar dün aldım direkt. Aysel kaldırma kızım onu. Dün aldık direkt aldık. Zaten aldığımız insanlar da evcilmiş bunlar. O yüzden hani bir kaçma falan olmuyor. Sadece ortam biraz yabancılıyorlar.
Geçmesin.
Aha.
Çek çek.
Ona da zamanla alışacaklar bakın.
Bir de ayağını
Ama sen çok tatlısın. Tüyleri de var bunun. Hı. Bakın arkadaşlar. Kaçmıyor.
tam oraya bırak, orada oynasınlar.
Evciller. De biraz yadırgıyorlar ortamı. O da normal daha ilk günleri. Bir de çocuklar biraz çok üstlerine gidiyorlar. <laughs> Kediden. Aysel, Aysel öyle kaldırma kızım.
Tavşanla tanıştıralım.
Canını yakma. Kediler de kaç haftalıktı bunlar Veysi?
on bir.
on bir haftalıklarmış arkadaşlar.
Yani o tavşan. Gideceğiz.
Almanya'dan İsviçre'ye turist gönderiyoruz. Bu da çok tatlı arkadaşlar bakın. Bu da evcil, kaçmıyor.
Bakın Veysi Tekile'nin yanına gidiyor. Tekila, Veysi çıkartayım mı? <laughs>
Ama ısırıyor ha, seni ısırıyor çıkmak. Sen kıskandın mı oğlum? He?
Kızım. Kızım. Seni daha çok seviyoruz biz. Seni daha çok seviyoruz. Gel bir. Gel bir. Neyse arkadaşlar, bu videom da böyle olsun. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay size gençler, kendinize iyi bakın.